Selam kendinden kendine yolculukta olan güzel dostlar. Bugün sizlere ben kimim? Ben bu dünyaya hangi katkıları sunmak için ya da kimlerden ve nelerden ve dünyadan ve evrenden nasıl bir katkı almak için dünyaya geldim? Nasıl bir katkı sunmak için geldim? Erkan Kantarcı kimdir? Nedir? Neyin nesidir? Kimin fesidir bu adam? Birazcık da bugün sizlere kendimden bahsetmeyi seçtim. Böyle bir video çekmeyi seçtim. Biliyorsunuz ki öncelikle eğitimlerimden bahsedeyim. Sonra hayatımdan biraz bahsedeyim. Theta Healing'in eğitmeniyim. Uluslararası uygulayıcılık sertifikalı tüm eğitimlerimizi biliyorsunuz. Theta Healing, Jean Adrienne Arınma Sistemi, Spiritual Dowsing, Access Bars gibi eğitimlerin, uluslararası eğitimlerin eğitmenliklerini veriyorum. Aynı zamanda uygulayıcılıklarını, yani bireysel seanslarını da yapıyorum. Kendi oluşturduğum bir kampım var. Online dönüşüm ve arınma kampı diye baş harflerine odak çıkıyor. Kendi oluşturduğum bir aylık bir kamp var. Online dönüşüm ve arınma kampı. Bu da benim oluşturduğum bir sistem. Bu spiritüel sistemler içerisinde yıllardır e, rüştümüzü kanıtlamış olduğumuza inandığım, e, elimizden geldiği kadar da on dokuz yıllık öğretmenliğin, şairliğin, yazarlığın, okuduğumuz binlerce kitabın, o bizde oluşturmuş olduğu dağarcığı sizlerle paylaşmaya gayret gösteren, o eğitimlerde nasıl pratik şekilde öğretiliri sizlere öğretmeye gayret gösteren bir dostunuzum, yoldaşınızım. Sizlere mihmandarlık etmeye çalışan bir yoldaşınızım sadece. Bu yoldaşlık sürecinde, bu yolda hep beraber yürürken neler görüyoruz, neler geçiriyoruz, neler yaşıyoruz. Hepimiz yeri geliyor dibe vuruyoruz, yeri geliyor sıçrıyoruz, yeri geliyor tekrar vuruyoruz, tekrar sıçrıyoruz. Birçok şey yaşıyoruz hayatta, değil mi? Şimdi bizler burada bakış değişince akış değişir felsefesini sizlerin hayatınıza dahil etmeye çalışıyoruz. Yani ben hayata dair yıllar öncesinde bu işlere girmezden evvel hayata dair tüm bakış açılarımı değiştirdiğimde hayatım tamamen değişti. İşte akış öyle değişiyor. Bakışını değiştir, akışın değişsin. Bilinçaltını değiştir, bütün hayatın değişsin diyoruz. Çünkü bilinçaltımızdaki programlar bizim yaşadığımız her şeyi doğrudan doğruya etkiliyor sevgili dostlar. Eğer bilinçaltında işte insanlar aldatır ve insanlara güvenilmez programı var ise hep aldatan ve hep güvenilmez insanlar etrafına çekiyorsun. Bilinçaltında para zor kazanılır inancı varsa, ki bende vardı. Gerçekten parayı çok kazanıyordum ama çok zorlukla kazanıyordum. Ve gerçekten de geldiği gibi gidiyordu hep. Çünkü para geldiği gibi giderdi benim için, para zor kazanılırdı benim için. İşte ben bu bilinçaltı programlarımı tespit edip dönüştürdükten sonra paraya dair, ilişkilere dair, kiloya dair her şeyim değişti. Tüm ilişkisel hayatım insanlarla, dostlarla, arkadaşlarla, sevgiliyle, yani bir karşı cinsle ya da dost ile, arkadaş ile, evladım ile, herkes ile tüm ilişkim komple değişti. Çünkü artık ilişkilerle ilgili benim blokajlarım kalktı, bilinçaltı programlarım kalktı, onların negatiflerini çıkartıp yerlerine pozitiflerini yükledim.
Kilo ile ilgili ben şu anda on sekiz kilo vermiş halimle sizlerle konuşuyorum. Yaklaşık yüz beş kilo civarlarını falan görmüştüm. Şu anda seksen yedi, seksen beş o bantlarda aşağı yukarı geziyor. Yani yaklaşık on sekiz yirmi kiloya yakın vermiş. Yani daha fit, daha kolay, daha hafif bir bedene, daha pratik bir bedene kavuşmuş bir dostunuz olarak söyleyebilirim. Kilo ile ilgili, ilişkilerle ilgili, parayla ilgili tüm bakış açılarımı değiştirdiğim, tüm bilinçaltı programlarımı açtığım için bugün sizlerle beraber rahatlıkla bunu konuşabiliyorum sevgili dostlar. Bunları tabii içine çocukluk travmalarını falan da ekleyebilirsiniz. Çocuklukla ilgili yaşamış olduğum bazı travmaları da yine Theta Healing'in ve kurucusunun Vianna Stibal'ın varlığına sonsuz şükran, onun sayesinde açtım. Kafesimden ilk çıkışım ve benim ilk göz ağrım Access Bars oldu. Access Bars'la gerçekten kafesimden çıktım. Hayata dair tüm bakış açılarımı değiştirerek, sonsuz varlık anında beni geçirerek, yargısız alanda anda yaşamımı sağlayarak, hayatımda mucizelerin açılmamı sağlayan eğitim Access Bars olmuştu. Daha sonra çocukluk travmalarımı inerek onları dönüştürmemi sağlayan Theta Healing oldu. Geçmiş yaşam travmalarımı dönüştürmemi sebep vesile olan Jean Adrienne arınma sistemi oldu. Astrolojik etkilerden, karmatik etkilerden, e, e, nazarlardan falan etkilenmememi sağlayan ve sürekli koruma altında tutan spiritüel dowsing eğitimi oldu gibi. Sevgili canlar, bunlar hep farklı farklı yollardan ve yöntemlerden ulaşmak istediğiniz hedefinizi gösteren ve götüren mucizevi yol gösterici araçlar. Bunlar mı var sadece? Tabii ki yok. Ben bunları seçtim. Ruhum, enerjim bunlara aktı. Mucizevi katkısını gördüm. Şu ana kadar binlerce canımıza eğitimler vermek nasip oldu. Şükürler olsun. Bundan daha iyisi nasıl olur? Her birisine de mucizevi şekilde dokunmak, onların enerji alanlarını değiştirmek, onların programlarını, bilinçaltı programlarını, inançlarını değiştirmek vesile oldu, şükürler olsun. Bundan çok daha iyi nasıl olur? Her birisi mucizevi şekilde katkı almış olarak ayrıldılar eğitimlerimizden. Eğitimlerimde ben öğretmenlik tecrübemi kullanabildiğime ve gerçekten e, çok sonsuz katkı olabildiğime inanıyorum. Hep dönüşler de o şekilde geldi şimdiye kadar, şükürler olsun. Çünkü bir şeyi bilmek farklı, bunu öğretebilmek farklı bir şey arkadaşlar. O yüzden öğretmenlik tecrübesine sahip birinden eğitim almanız size sonsuz katkı olacaktır. Burada kendimi övmek ya da ego yapmak için söylemediğimin farkındasınız. Burada amacım, ben bu pedagojik formasyona, ben bu öğretim teknik ve yöntemlerine sahip bir dostunuzum. Ve bunun mesela Theta Healing eğitimi alıyorsunuz. Theta Healing kitapçığı ayrı. Bir de benim kendi hazırladığım elli dört sayfalık bir ayrı kitapçık var. Onu sizlere gönderiyorum. Bu kitapçığın içinde neler var? Mucizevi şekilde günlük meditasyon üç buçuk sayfa, dört sayfa falan günlük meditasyonlar var. Tek tek yazıyor hepsi. Arkasından his yüklemesi örnekleri, inanç değişikliği örnekleri, efendim kazma örnekleri, bunları buluyorsunuz bu kitapçıkta. Yani sizlere bir doküman ekstradan kendimden sunuyorum. Jean Adrienne Arınma Sistemi eğitim mi alacaksınız? üç sayfalık bir yönerge, hazırladığım yönergeyi gönderiyorum. Bu yönergede tek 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 adım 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 o seansı nasıl yapacağınız en basit ve pratik haliyle yazıyor.
Access Bars. Access Bars'taki tüm araçları özet haline getirdim. Özet P D F'ini yine dosya olarak sizlere gönderiyorum. O özet inanılmaz, iki sayfalık bir özet ve oradaki tüm araçları en pratik şekilde sizlere öğretiyorum. Yani daha pratik, daha basit, daha kolay, daha anlaşılır, daha kullanışlı bir şekilde araçları hayatınıza dahil edebilmenizin örneklerini sunuyorum. Şimdi biraz kendimden bahsedeyim. Ben kimim, hayat amacım ne, bu dünyaya niye geldim, bu dünyaya ben şöyle bir söze çok inanıyorum. Gerçekten her zaman da söylerim. İnsanlar, bazı insanlar dünyaya iki defa gelirler. İlki annelerinden doğdukları gündür. İkincisi kendilerinden doğdukları gündür. İşte benim ismine kendinden kendine yolculuk dediğim bu yolculukta asıl önemli olan kendinizden doğduğunuz gündür sevgili canlar. Ben yıllar öncesinde kendimi kendimden doğurmayı başardığım için ve bu yolculukta sizlere de yoldaşlık etmeyi seçtiğim için kendinizden doğmanızı istiyorum, talep ediyorum, seçmenizi istiyorum. Çünkü kendinden olan o doğuş, o yolculukta size muhteşem bir enerji ve alan açacaktır. Ha, süreç içerisinde otuz beş yaşıma kadar geçen süreçte standart bir hayatım vardı. Herkesin dışarıdan imrendiği bir evliliğim vardı. Herkesin dışarıdan imrendiği muhteşem bir hayatım vardı. İşte evi, arabası, çoluğu, çocuğu, işi, gücü, işinde çok büyük kariyer sahibi, işte organizatör, şair, yazar, kitaplar çıkartmış, imza günlerine giden, efendim çok popüler, e, çalıştığı bütün özel kurumlarda, hep özel kolejlerde çalıştım. Çalıştığı tüm özel kurumlarda en gözde öğretmen, tüm organizasyonları yapan, işte sunucu olan, ön plana çıkan, Aslan Burcu tabii biraz <laughs> liderlik de var efendim. Ama para zor kazanılır bilinçaltı programına sahip. Bu yüzden parayı zor kazanan, para geldiği gibi gider blokajına sahip ve bu yüzden parayı sürekli geldiği gibi giden ve sürekli bir belli kısır döngüde yaşayan. Tabii kol kırılır yen içinde kalır misali ilişkilerde bir takım problemler yaşayan, evliliğinde bir takım problemler yaşayan ama dışarıya belli etmeyen, dışarıdan her şey şahşal, çok güzel falan. Bir de gelin içe sorun. Organizatör, kitaplar yazmış, imza günlerine giden, şiir ve öykü yarışmalarında jürilikler yapan, efendim imza gününden imza gününe koşturan, okulda çalıştığı ortamda, girdiği her ortamda popüler olan falan böyle bir e, gözde öğretmen. Öğrencilerine de o zamanlarda böyle işte on sekiz on dokuz yıllık öğretmenlik hayatım boyunca öğrencilerine abilik yapan, babalık yapan, çok sonsuz katkı olmaya çalışan filan bir figür. Ama içeriye bakın. Asıl dışarıdan bakıldığında değil de insan içinden baktığında dibe vurmuş olduğu dışarıdan gözükmeyebiliyor bazen. İşte o dibe vurmuş olduğum anda ki benim yazdığım çok güzel bir sözüm vardır. Danışanlarım da çok severler. Hayat tramboline benzer. Ne kadar dibe vurduğunuzda değil, sizi ne kadar yukarı sıçrattığıyla ilgilenmelisiniz diye. Çok severim bu sözümü ben de. Bazen hayatta dibe vurma diye algıladığımız şeylere eğer bakış açımızı değiştirirsek, Eğer onu dipsiz kuyular olarak görmezsek, onu bir trambolin olarak görürsek, kuyu ne yapar? Girdap ne yapar? Bizi içine çeker. Sen daha çok dibe batarsın. Benim yaptığım gibi yaparak o trambolini, yani o dibe vurmayı trambolin olarak görürseniz, trambolin gibi dibe vurduğunuz anda alır sizi, bütün bariyerlerinizi, engellerinizi aşmanıza vesile olur ve sizin tüm bariyerlerinizi, engellerinizi aşırtarak sizi muhteşem bir cennete çıkartır. Yargısız alanda, anda, akışta yaşamayı öğrendiğimiz anda zaten muhteşem bir cennetin içerisine çıkıyoruz sevgili dostlar. Burada baktığımızda, hatta bir sözüm daha var, onu da söyleyeyim. Hayata fesleğen gibi baksaydık, silkelendikçe daha güzel kokardık diye. Yani fesleğen nasıl böyle silkelenir, silkelendikçe mis gibi kokusunu yayar ya. Bazen hayat bizi silkeler dostlar. Ben de o dönemde otuz beş yaşlarımdayken bayağı bir silkelenmiştim. O dibe vurduğum an beni trambolin gibi aldı, yukarılara sıçrattı. Kafeslerimden, hapishanelerimden çıkarttı. Mucizevi bir enerji alanı açtı bana. Binlerce kişiye katkı olacağım. İş olarak, meslek olarak bile görmediğim bir mesleği yapmama vesile oldu şu anda. Silkelendikçe daha güzel kokmaya başladım, şükürler olsun. İnsanlara da bunu öğretmeye başladım sevgili dostlar. Şu anda bakın ağır gelen tüm enerjileri bırakmış bir Erkan olarak konuşuyorum. Evliliğimden yıllar öncesinde tabii ki sonsuz sevgiyle burada hürmetlerimi, sevgilerimi sunuyorum. Kıymetli eski eşim, evladımın annesi. Demetciğim de canımdır, başımın tacıdır her zaman. Çünkü hediyeleri, katkıları, hizmetleri için sevgiyle uğurlamayı seçtim. Kıymetli dostlar hayatımdan. Yani hayatımdan komple çıkartmayı da seçmedim. O bizim başımızın tacıdır. Dünyanın en güzel armağanı evladım vermiş bana. Varlığına sonsuz şükürler. Evliliğim ağır geliyordu, ayrıldım. İşim, artık özel sektörde çalışmak bana ağır geliyordu. on sekiz yıldan sonra öğretmenliğimi bıraktım. Şairlik, yazarlık ağır geliyordu, bıraktım. Antikacılık yapıyordum, müzayedelere falan katılıyordum, ağır geldi, bıraktım. Tamam. Yani antikacılık ağır geldi, şairlik, yazarlık ağır geldi, evlilik ağır geldi, iş, o anda yapmakta olduğum iş ağır geldi. Ağır gelen tüm enerjilerden hayatımı ayıklayarak, hep hafif gelen enerjiyi seçerek kendime yargısız alanda, hafif enerjide bir dünya cenneti kurmayı başardım. Şimdi bu dünya cennetini nasıl kuracağınızı sizlere öğretmeye çalışıyorum. Ben başardım, herkes başarsın istiyorum. Herkes seçsin. Aksesli bizleriz. Seçim yaratır. Siz neyi seçerseniz hayatınızda onu yaratıyorsunuz kıymetli dostlar. Bu yüzden de baktığımızda o, o dönemde sorunlarımı çözebilmek için kitaplar okuyordum. Çeşitli spiritüel eğitimler almaya başlamıştım. Bu eğitimler, bu kitaplar benim hayata dair tüm bakış açılarımı değiştirdi işte. Dedim ya, kafesimden çıkarttı. Zümrüt anka gibi küllerimden doğmamı ve uçmamı sağladı. Ben de dedim ki o zaman bende ampul yandı. Dedim ki ben sadece bu bilgileri, bu dönüşümü kendimde tutmamalıyım. Ben bu kadar mucizevi bir dönüşüm yaşadıysam fizyolojik, psikolojik, ruhsal her anlamda Başka canlara da bunu katkıyı sunabilmeliyim dedim. Dediğim gibi her şeyi bıraktım, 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 bıraktım. Yük olan, bana ağır gelen her şeyi hafif bir enerji içerisinde şu ana kadar yıllar içerisinde, bu yıllar içerisinde binlerce canımızın hayatına dokunmak, hayatlarını dönüştürmeye vesile olmak nasip oldu. Şifayı veren her zaman Rabbimdir. Bizler aracıyız biliyorsunuz. Sistemler de aracı. Bunu bilincinde bir şekilde ben kendimi anlatmaya çalışıyorum size. Sıkıntılar yaşadım, diplere vurdum. Yani gerçekten çok alanımın sıkıştığı, kafeslerde kapalı hissettiğim kendimi zamanlar oldu. E, kilo ile ilgili sıkıntılarım oldu, hastalıkla ilgili sıkıntılarım oldu, parayla ilgili sıkıntılarım oldu. E, pek çok konuyla ilgili sıkıntılar yaşadığım alanlar oldu ve bunların her birisini değiştirmeyi, dönüştürmeyi seçtim. Sizler de seçerseniz, sonsuz kaynağın, sonsuz varlığın içinizde olduğunuzu keşfederseniz, sonsuz potansiyelleriniz açılırsanız, sonsuz olasılıklarınız açılırsanız her şey mümkün alanına geçersiniz ve en iyi, en iyi şekilde kendinizi her daim mucizevi bir sıçratmanın içerisine dahil edebilirsiniz kıymetli dostlar. En iyi, en yüce şekilde e, bunu seçtiğiniz anda zaten Rabbim size o yolları teker teker açıyor ve mucizevi bir alana çıkartıyor sizi. Dünya cennetini kurmak sizin elinizde kıymetli dostlar. Bunun için neler mümkün? Bunun için hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabiliriz? Detaylı şekilde tanışmak, görüşmek, hemhal olmak, yoldaş olmak, ruhtaş olmak ister ve seçerseniz de eğitimlerimize de bekleriz. Ofisimize, Eskişehir'deki ofisimize kahve içmeyi de bekleriz. w w w nokta erkan kantarcı nokta com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. YouTube kanalıma abone olmayı seçmeniz için neler mümkün? Erkan Kantarcı Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.